Gidiyak geliyak.
Neredeyiz?
Günaydın. Neredeyiz biz? Motor tamircisinin önündeyiz.
Arabayı bulabilecek miyiz?
<laughs> Şimdi bakacağım şimdi nereden girdiğimizi. Valla hepinize selamlar arkadaşlar bu arada.
Ha, video mu çekiyorsun?
E, ya <laughs> günaydın. <laughs> Şimdi arabayı nereye park ettik? Biz bugün yine Altınoluk'a geldik. Bayram tatili bitti. dokuz günlük bayram tatili. Etraf birazcık sakinledi. Bir dakika, biz neredeyiz Özlem? Şöyle bulabileceğimiz şu ana cadde üzerinden bakalım, yoksa var ya arabayı bulamayız ha.
Ben bilmiyorum. Ben bilmiyorum burayı.
İşte bak bak şöyle at, at sen de gözünü. Şimdi bir milyoncuya geldik. Gideceğiz daha doğrusu. Bir saniye. Gel buradan gidelim yavrum. Bak balıkçılar orada.
Ama
Gördün mü? Balıkçılardan ilk sağa döndüğümüz zaman hop.
böyle gidelim. Tamam da oraya gitmeyelim ya.
Heh.
Buradan şeye bakalım. Ee, ben alacağım ya ip mip şeyler, jüt ip.
Ne bakalım? Jüt ne demek ya?
Süs yapmak için işte şey keten ip ya.
Ha, keten ip, jüt ip. Motor da yakıyor ortalığı ha. Ay ay. Nasıl geçti bayram?
Ay, tek başıma gayet güzel. Herhalde ben benden mutlusu yoktur.
Aşk olsun, niye yani?
Herkes kalabalık.
Aşk olsun yani, sen benden. Aa, bir milyoncu.
Herkes kalabalıktan şikayet ediyor ya, ben de yalnızlıktan şikayet.
Hadi gel.
Bakmayalım.
Dönüşü bakarız. Şimdi alıp elimize çarşı mı dolaşacağız? Sana bir bir çay...
Var mı acaba?
Hayır canım, çarşıda bakalım. Dönüşü şey yapalım. Sana hadi bayram sonrası bir hediye, bir çay ısmarlarım sana. Yavaş be. Aa, az daha patlatıyordu ha.
Senin yüzünden kayamıyorum kenara. Dev gibi adamsın ha.
Maşallah de, maşallah de.
Maşallah maşallah. Geç şöyle kaldırıma.
Allah dedim. <laughs> Sanki bir tır çarptı bana. <laughs>
<laughs> Aman ne komik.
Nasıl bir tır çarpışıydı o?
Ya beni arabaların altına atıyorsun.
Bir dakika, şu şeyi cebimize koyalım, arabanın anahtarını. Vallahi biliyorsun anahtar kaybetmek de üzerime yok. Ay, okullar da açılmış çocukların cıvıltısı. Gel bir balık da bakalım şuradan ya.
Yok ya, bu havada balık.
Hayret, sen balığa hayır mı diyorsun?
Bütün kış yalvardım yalvardım, iki kere zor balık yedik. Senin yüzünden balık da yiyemiyoruz ha.
Vallahi balık arkadaşlar benim başımı döndürüyor. Omega mı vardı balığın içinde?
Hepsi var. Omegası da var.
İşte, işte o çarpıyor beni Özlemciğim.
<laughs> Şimdi ben bir çarpacağım.
O beni bay, bay, <laughs> baygınlık geçittiriyor.
<laughs> Seni bayılacağım.
Oo, levreklere bak. Levrekler aşkı işte bak, o oltayla bizim şu balıklardan <laughs> yakalamamız gerekiyor.
Hayal kuruyorsun. Çok pembe hayallerdesin şu anda.
Ay. Çarşı. Eh işte. Gölgeye mi geçelim?
Gölgeye gidiyorum evet.
Tamam.
Başıma güneş geçerse ne yapacağım?
Aynen. Sana bir tane şapka alalım buraya gelmişken ya.
Benim var evde şapkalarım ya.
Tek fiyat bak beş yüz liraymış. Ne o beş yüz lira olan şey?
Minder.
Minder beş yüz lira.
Artık e, o fiyatlara alıştırdılar bizi yani. Vallahi billahi.
Değil mi? Fiyatlar biraz evet bu aralar enflasyon arttı.
Ee, herkes elli bin lira maaş alıyor ya.
E, ya şey ne kadar olmuş Özlem? yedi yüz lira mı olmuş kıymanın kilosu? altı yüz lira mı?
altı yüz.
E olsun, bir şey olmaz. Canı sağ olsun.
Sen eti meti boş ver.
Kasaplar da para kazansın.
Hadi artık ete alıştık. Et yok bir kere.
<laughs> Çok iyi.
Herkes şey vejetaryen olacak. <laughs> Da vejetaryen. Bak sağlıklı yaşam olması için de onlar da ucuz olması lazım.
Sağlıklı yaşam.
Onlar da pahalı.
Aa, leblebi falan. Ya öyle diyorsun Özlem ama bak her dört dükkandan bir tanesi et ürünü satan kasap.
He.
E nasıl almıyorsa millet bu kasaplar?
Burası yazlıkçı.
Hayır.
Burada gelen mutlaka yani mangal yakacak, isteyecek yani insanlar.
İyi de Ayvacık'ta da öyle.
Çünkü
Yani çok kasap var.
kışın aa şey şemsiye alalım, şemsiye. Buraya geldik ya, şemsiye bakalım.
Tamam. Tamam. Ama tabii çarşı bölümünden bakmayacağız. Bir milyoncular kısmından bakalım.
Bir milyoncular işte bulabilirsek bir milyoncuya bakacağız.
İşte ben sana gösterdim ya, orada bir tane vardı.
Oraya mı gideceğiz karşıya?
E oraya gideceğiz tabii canım.
Bu tarafta yok mudur?
Zannetmiyorum.
Soralım.
Tamam gel bakalım, yolumuzun üstüne çıkarsa göreceğiz. Su falan istiyor musun? Ismarlayayım mı sana su?
Ya.
<laughs> Hep ucuz şeyleri ısmarlama derdinde olan Cenk. Ihlamur yirmi beş lira. Adaçayı on beş. Yayla adaçayı otuz beş. Kekik on. Kekikler ucuzmuş be. Ufacık elli gramlık paketler halinde. <laughs> Amca vurdun amca dur.
Hamza seni her yerde bulur.
Evet Hamza abi çıkar şimdi. Burası neymiş böyle? Millet kuyrukta bedavadan bir şey dağıtıyorlar herhalde. Mis gibi kahve koktu. Özlem şu makineden sende yok mu?
O şundan vardı.
Kahve. E, yok mu şu anda?
Köyde yani duruyordu da satıldı herhalde. O satmıştır enişte.
Bak şöyle bir kahve makinesi ne güzel olur ha.
İşte böyle bizim vardı zaten. Böyle çekirdek kahve çekiyorduk.
Hmm.
Şey alacağız Cenk, böyle hani kapıya yapıştırmalı yalnız, sağlam olacak.
Tamam.
O kapı süsünü asmaya.
Tamam. Bu arada kapı süsü imalatı yapmış, harika.
Evet, çok güzel oldu.
Süper vallahi billahi.
İşte şimdi onun devamı gelmesi için benim malzeme almam lazım. Ya bir yere sorsak mı?
Alacağız işte. Hayır oraya gideceğiz işte. Özlem şurada az kaldı.
Oraya gidelim mi?
Tabii tabii tabii. Orası büyük bir yerde. Hayır canım, orası turistik yer Özlem, sapıtma. Orası turistlere özel satış yerleri. Orada bir milyoncunun ne işi var? Orada butik var, cart var, curt var.
O zaman karşıya geçelim Cengo.
E, gün, güneşteyiz ya yavrum, ondan dolayı da.
Şey oradan geçeceğiz ya yolun karşısına.
Okey, sana simit ısmarlayacağım.
Ya.
Bak oğlak gelmiş Özlem. Görüyor musun?
Ne?
Oğlak gelmiş.
Ee, şimdi ilkbaharda oğlak çevirme yerler.
Hmm. Çok da fazla sıcak değilmiş ya.
Bizim Tra Trakya'da çok meşhurdur oğlak çevirme.
Evet.
Ama ben kıyamıyorum ya.
Ya ufacık hayvanlar değil mi?
Ya yavru bebek ya. Nasıl sevdik onları? Sevince insan kıyamıyor.
Buradan gidelim gel, gölgelik yer. Hem bizim simit fırından sana simit alayım, orada çay ısmarlayayım. Uyar mı?
Aşkım.
Yer misin simit?
<laughs> Dur daha acıkmadım.
<laughs> Hayır, acıkmadan yiyelim ki karnın acıkmasın. <laughs>
Yok ben diyetteyim aşkım.
Bak et döner kebap salonu. Bak burası yeni mi açılmış ya?
Biz seninle burada yemiştik. Ben sana dedim ki geçen geldiğimizde döner yiyelim diye. Burasını tarif etmişti.
Ha oraya mı? Ha.
Sen beni götürdün küçücük yere.
<laughs>
Oranın, burası, burası, burada yemiştik ki bir kere çok hoşumuza gitmişti.
Hani bizim Türk halkında bir şey vardır ya, küçük olan yer ucuz olur hesabı.
Ya bırak ucuzu ucuza. Şimdi her yer aynı. Bak şuradan geçiyorlar şu yer alt geçitten.
Aynen. Evet, alt geçitten geçelim biz de. Ama ya o yol üzerimize çökerse Özlem?
Hangi yol?
Aa, o ana yolun altından geçeceğiz.
E tamam, ne olmuş?
E çökerse üzerimize ya.
Ya senin de bu atakların artık yani bir şey olmaz, ben varım benim üzerime.
Aha. Aha bizim şey burada.
Kime çökerse çöksün.
Simitçi burada aşko. Bak emin misin aşko simit yemeyeceğinden?
Ay dur daha yeni kahvaltı ettim, canım istemiyor bir şey.
Ay ay.
Simitle kandıramazsın beni.
Ya burası ne kadar kötü bir mahalle ya. Ana burada oturanlar var.
E tabi.
Bak V C'de duş bile var, görüyor musun?
Ne?
Bak duş var V C'de.
Şey ya, otel galiba orası.
Bilmiyorum ki. Ay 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 ay. Sıcaklar geldi. Deniz sezonu ne zaman açıyoruz?
Vallahi arkadaşlar girdi. Ben daha girmedim. Açarız ya. Ben Haziran gelmeden girmem herhalde.
Dikkatli ol burada. Oba.
Denizin suyu soğuk soğuk.
Soğuk tabii canım, buranın genellemesi öyle ama biliyorsun.
Hava sıcaksa su, su daha ısınacak.
Yazında.
Oo. Ben Temmuz, en, en kötüsü de Temmuz'da Ağustos'ta ben güneşe çıkamıyorum.
Daha işimiz çok. Ya çok sıcak oluyor ama ya.
Ya ben deli miyim? Ben Eylül'de ancak denize girerim.
Evet. Çok sıcak oluyor hakikaten. Hava sıcak, deniz buz gibi cos <laughs> diye ses çıkıyor denize girdiğimizde.
Ancak akşam üzeri sen işten geldikten sonra gideriz.
Aynen aynen. Ay. Ay öleceğim.
Ne yaparız?
O zaman mangal alırız denizin kenarına. Hem ben denize girerim. Akşam üzeri güneş yok.
He, ben de mangalın sıcağın başında.
Sen mangal. E sen denize girmiyorsun aşkım. yedide yedide.
Kaçta hava kararıyor ki?
dokuzda.
E dokuzda da ben yedide gelemem yazın ya. İşler yoğun oluyor ya.
Gelirsin be, her gün mü yok?
Ay. Ay geçtik öteki tarafa bak.
Ha, evet biz niye oradan buradan çıkıyoruz da oradan geçmiyoruz hiç?
E ne bileyim ben.
Alt geçiti. Farkında bile değil.
Hop buraya yatmış bu.
Sıcak ne kadar yoruyor değil mi?
Evet ya, sıcak çok fena ya.
Yürüyemiyorsun bile.
Neyse biz şu A V M'ye girelim.
Şimdi bir şemsiye bakalım önce.
Okey.
Tamam.
Hadi bakalım, çıkınca görüşürüz. Hesabı ödedi geliyor. Surat bir karış asık. Özlem, sana bir şey göstereceğim. Biz o dışarıdaki bahçe mobilyalarını kaça yaptırmıştık o koca masayı?
iki bin.
Bir bakar mısın şunun fiyatına? Şu.
iki iki yüz elli. Ay.
Şu.
E tabii biz bayağı oldu ama. <laughs> Yani iki, iki sene oldu yani. Bir de minderlerine de verdik bin lira, üç bin lira.
Hayır ama bu mindersiz bu yavrum, bu mindersiz yani.
Ha mindersiz. Ama bizim koltuk yani oturma grubu bizimkisi.
Koca. İşte diyorum ki bizimki oturma grubu yani.
Bu aynısı değil ki.
Yani işte hayır hayır arada denklemi fark et diye yani, anlatabiliyor muyum?
Evet.
Biz ne kadara yaptırdık şu, affedersin, G O Ö T kadar <laughs> şey iki yüz elli. Alttan mı geçelim üstten mi? Ne almışsın işte?
Şurada zeytin var.
Alır mısın?
Alamam alamam.
E ben nasıl alacağım?
Gel gel altta.
Gel alttan gitmeyelim gel. Alttan mı gidelim? Anam bu da burada garibim duruyor. Ay resmen yaz geldi yahu.
üç yüz elli T L ödedim ipe, ipe düğmeye yani.
O bakayım. Allah'ını seviyorsan.
Japon yapıştırıcısı.
Anam.
Yani.
Ya güya ucuzluk pazarı diyorlar ama bence insanları var ya.
Aldığım altı tane düğme.
Gel şuradan gidelim ya. Hı?
altı tane düğme Japon yapıştırıcısı. Bir tane lekelik.
He?
Bir tane küçük bir vazo.
Yavaş.
Yani
Vazoya kaç para verdin?
yüz yetmiş.
O ufacık şeye.
He.
Anam. Gel şuradan gideceğiz yavrum. Gel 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 gel.
Ya şey alıp boyasam da yine boya malzemeleri de çok pahalı.
Heh. Neyi boyasan?
Öyle işte vazoları, cam şeyleri.
Bana bak, burada şey kuyruk oluyordu, hatırlıyor musun? Şimdi Ramazan bitti, kuyruk kalkmış.
Bir de kuyruğu oluyordu ya.
Pide kuyruğu ha. Ay.
Ramazan bitti.
Geliyak gidiyak.
Bu arada bizim kamera durmadı.
Kredi kartlarımız sağ olsun.
Anam. Özlem fiyatlar ne? Aa iki buçuk bak Akçay'da sıfır ama. Geç. on beş buçuk milyon.
Akçay'da sıfır, bir artı bir.
Müstakil villa. dokuz yedi yüz elli.
Aşko elli metrekaredir yani o da bir artı bir.
Tuborg bira elli beş lira. <laughs> Bira da içilmez artık.
Biz kullanmıyoruz. Biz içmiyoruz bira.
Aynen. Şöyle biraz kenardan kayarsan. Acıktı mı karnın?
Yok.
Ya, hayret. <laughs>
Vallahi acıkmadım daha.
Neyse. Ben sana şey yapacağım.
Ne yapacağım?
Ee, kanat alacağım buradan.
He.
Börekçiye bakar mısın? Aa. Kanat alacağım hayatım. Evde sana mangal yakacağım. Elektrikli mangalı tabii. <laughs> Elektrikli mangal da güzel olmaz mı?
Olur, balkonda yapabiliriz.
Aynen. Gel şöyle gölgeye gel. Altı gizem zeytinyağı bin yedi yüz elli lira.
Ay bak buradan tavuk alabiliriz.
De dönüşü alırız işte. Altı dizem.
Bizim Ayvacık'ta tavukçu var mı böyle ya?
Aşko bizimki sıfırdı.
Tavuk satılan yer?
Ya yok, buradan alalım biz.
Yok.
Buradan Ayvacık'ta fazla bir şey yok.
Ama giderken o bozulur mu?
Yok canım, yedi yirmi dört yirmi dört çeşit torba.
Bak karşıdan alalım.
Tamam. Nereden istersen oradan alırız.
Yani sonra.
Burada sana bir çay, kahve, soğuk bir şey ısmarlayayım mı? Deniz kenarında mı içelim, burada mı?
Evet. Yok burada içelim be. Denizin kenarı çok sıcak. Bilmiyorum, burada gel şuraya oturalım.
Ama burada çay yok mu? Var mı?
Hadi gel, tamam gel.
Ay. <coughs> Bu öksürük nereden başladı ya?
He, ben onu turpla zor geçirdim şimdi gene.
Şu elindeki, ulan şey zannettim iyi mi? <laughs> Şu elindeki ok olan sensin. <laughs>
<laughs> Sen de beni iyice cani yap. Sen nesi?
Yavaş.
Senin elinde ne var?
Benim elimde kamera var hayatım.
Aa, orada.
<laughs>
Onu bana benzetiyor bir de ya.
Ay.
Ay bana takılmasan olmaz.
Vallahi olmaz. Yok, kime takılacağım hayatım? Aa, bak özel güvenlikçiler hep burada yiyor. Burası demek ki uygun.
He.
Bak dönerci yok nasıl kesiyor vallahi. Bak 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 bak. İnce kıyım yapıyor.
Abi bu, herkes burada döner yiyor. Bizi, bana da döner söylesene.
E, ısmarlarım hayatım ya. Senin ulan dönerden kıymetli misin sen be?
He.
Acıktıysan gel ye, ısmarlayayım. Ama önce bir fiyatlarına bakalım.
Valla sen de
<laughs> Köşk lokantasıymış hayatım orası.
bir iki,
Gel.
iki porsiyon beş yüz T L.
E, hakikaten beş yüz ona vereceğimize hayatım ben sana alayım büftek evde yiyelim. El alemi mi zengin edeceğiz?
Tamam.
Herkes benim gibi düşünürse esnaf geberdi.
Ha bak burada bak yüzde elli indirim varmış. Hemen yapış.
Bakalım neler var. Ben geçen gün buraya baktım. Çok güzel şort aldım burada. Şunu bir tutar mısın? Ben bir bakayım neler var.
Tutayım bakayım. Kadınlar böyle. Ucuzluk şeyi.
He.
Ucuzluk ucuzluk.
He, video video.
Oo, burada Ferhatoğlu Zeytin Fabrika satış alanı. Evet, çok güzelmiş burası da. Neyse ben kapatayım arkadaşlar. Şirinlerin orada. Agah Kumbara Müzesi. Aa, burası yeni mi açıldı böyle? Allah Allah.